Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Şimdi dediğim gibi okulda kullandığım ikinci kalemliğime geçiyoruz. Okulda kullandığım ikinci kalemliğim de bu. Pembeli mavili bir kalemlik. Şimdi ön kısmından başlayalım isterseniz. Burada böyle bir yer var. Buraya kadar açılıyor. Şöyle. Burada bir tane Stabilo Neon fosforlu bir keçeli kalemim var. Sonra iki tane, bir tane Hello Kitty'li, bir tane de Elsa'lı kurşun kalemim var. Sonra da böyle gülen yüzlü kalemlerim var. Bunun bazıları renkli yazıyor. Mesela kırmızı istediğinizde kırmızı, sarı, yeşil istediğinizde mesela yeşil çıkıyor ona göre. Diğer gülen yüzlerde de sadece kurşun kalem olarak yazıyor. Bu şekilde. Bu böyle, bu bölme bu kadardı. Bu bölme, bu bölme <laughs> bu kadardı. Şey gibi komik oldu yani. Söyleyişi biraz. Şimdi şu fermuarlı yerine geçiyoruz arkadaşlar. Fermuarlı yerimdekiler şu şekilde. Şöyle öncelikle LOL'lu bir silgim var. Burada görmüş olduğunuz kurşun kalemler, bir de uçlu kalemler var. Hepsini göstermek istemiyorum çünkü arkası çok dolu ve videomuz bayağı uzar. Şimdi ön gözü bu kadardı. Bu da benim en sevdiğim ikinci kalemliğim. Şimdi arka gözü zaten gördüğünüz gibi bayağı dolu. Şimdi başlayalım. Öncelikle harika kanatların bir silgisi var. Ondan sonra böyle bunu mesela üstünüze boyayınca bir şey olunca bir yıkayışta geçen, yani bir yıkamada geçen böyle güzel kalemlerden var. O mor rengi. Burada da ördekli bir tükenmez kalemimiz var. Ördeklere benziyor. Şöyle. Jel kalem diye de geçiyor arkadaşlar bunlar. Sonra bir tane yine bir jel kalemimiz var. Olmazsa olmazımız, her yerde taşıdığım her renk kokulu bu sefer. Tükenmez kalemler. Sonra şurada 05 uç var. Bundan sonra mor renk tahta kalemi var. Bundan sonra bir tane şöyle çıkmayan siyah kalemlerden var. Sonra 07 uç var. Renkli 07 renkli uçlar var. Sonra böyle simli kalemlerim var. Şöyle bir sürü bir sürü simli kalemlerim var. Bundan sonra da full boya kalemlerim. Şöyle elime sığabildiği kadar şöyle bir sürü boya kalemlerim var. Arkası da bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın.